Evet, bir Haziran dolayısıyla e, kafelerimiz açılacak. Şu anda Sığacık'ta Kardeşler Dondurma, kafenin adı başkaydı ama.
Yedi Kardeşler.
Yedi Kardeşler Dondurma'dayız. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Yedi Kardeşler Dondurma, Yusuf Erkorkmaz.
Evet Yusuf Bey, neler söyleyeceksiniz? Yarın açılıyor kafelerimiz.
Yarın açılıyor inşallah hayırlısıyla, şu virüs illetinden de kurtulursak çok güzel olacak her şey diye düşünüyorum.
Nasıl tedbirler aldınız? Şöyle bahçeye geçelim.
Masaların arasını iki her yeri
Evet, masaların arasında bir buçuk metrelik
ve ikişer üçer metre yaptık ara, arasını. Şimdi pek alacağım, onun yerini ayarlıyorum. Yani masa düzeni artık açık olacak. İki işi bunlar sandalyeler, hatta bir aile olursa iki işi karşılıklı oturacak.
iki kişiden fazla oturtturmayacağız.
Evet, iki kişi oturacak, evet.
Açık havada sigara içirmeyeceğiz.
Açık havada sigara da yok artık, evet.
Maskesiz almayacağız.
Maskesiz yok kesinlikle.
Peki, temizlik, hijyen konusunda neler yaptınız?
Herkes maskeli. Hijyen konusunda, şimdi hijyen konusunda hazırlanıyoruz da. Ee, bütün direklere e, dezenfektan bağlayacağız.
Evet.
İnsanlar ellerini burada dezenfekte edip oturacaklar yani.
Ayrıyeten e, dondurma yerinizi, çay ocağınızı falan ilaçladınız az önce.
Tabii ki, tabii ki hepsi ilaçlandı hazır yani.
Evet, evet. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim yani bu, bu, bu ortamda herkes çok dikkat etmesi gerekiyor. İnsanlar kendi dikkat ederse zaten ortam kendi kendine düzelecek diye tahmin ediyoruz yani.
Güzel. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Oldu. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Şu anda da Burç Restoran'ın önündeyiz. Kısmet olursa bir Haziran tarihi itibariyle e, açılacak. Neler söyleyeceksiniz, neler yapıyorsunuz?
Vallahi temizliği yaptık, hijyene önem veriyoruz. Artık yarın sabah tamamıyla açıyoruz.
Açıyorsunuz.
Evet, yetmiş günlük bir engabeden sonra her şey yoluna devam edecek.
Yolunda inşallah devam edecek. Masa aralıklarımız hepsi
Aynen. Aralıkları falan yaptık. Dışarıya falan ayarladık. İşte bir buçuk metre, bir, bir, normalde bir buçuk metre ama biz bir yetmiş yaptık.
evet.
Ne olur ne olmaz diyerekten bir yetmiş yaptık.
Ha, sandalye, evet, harika bir şey.
Elimizden geleni yaptık işte. Sabah da hurra deyip başlayacağız.
Hayırlısı, hayırlısı.
Aynen öyle.
Peki kolay gelsin. Sizi de tanıyalım.
Ee, dükkan sahibimiz, işletme, işletmecimiz Sadık Özdemir.
Evet. Evet Sadık Bey, neler söyleyeceksiniz?
Ne gibi ne, ne söyleyeceğim?
Yarın açılacaksınız yetmiş günlük bir aradan sonra.
Hayırlısı, hayırlısıyla, hayır yetmiş gün oldu, hayırlısıyla açılacağız yani.
Evet.
Allah hayırlısını versin.
Gayet bakıyorum ben etrafa şöyle. Gayet güzel tedbirler almışsınız.
Tabii, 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 tabii.
Evet, harika. Elinize sağlık.
Her, her tarafta ilaçladık, ilaçladık. Her şeyimizi aldık.
Evet.
Ee, ilaçlarımızı komplesini aldık.
Her şey. Tabii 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 yarın geliyor.
Dezenfektanlar direklerde, evet.
Her taraf masalar konuyor, oraya konuyor, içerilere konuyor.
Evet, harika. Kutluyorum sizi.
Her tarafı aldık. Gayet güzel her şeyimizi hazırladık.
Evet.
Hayırlısı diyeceğim.
Vatandaşa ne söyleyeceksin?
Vatandaşa kendilerine dikkat etsinler abi.
Evet.
Gayet kendilerine dikkat etsin vatandaş. Arada mesafe bıraksınlar. Mesafe bıraksınlar. Temiz.
Ha, önemli olan sosyal mesafe.
Evet, tabii. O da sosyal mesafeyi bıraksınlar. Ellerini yıkasınlar. Arada mesafe bıraksınlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hayırlı kazançlar.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Evet, şimdi de e, Burç Restorant'ın, evet.
Masa arasında iki metre var. Evet, restoran iki metre var burada. Biz yani işte bu iki.
Evet.
iki metre koyduk. Ama yine de yetkililer nasıl desek uygun belgeler gelsin, ona göre uygulayacağız.
Evet. E, yerimiz müsait değil mi?
Tabii yerimiz müsait.
E, iki buçuk yap derlerse iki buçuk yap.
İki, iki buçuk yaparız. Bir buçuk değil, iki buçuk, üç dese üç yaparız.
Evet.
Yalnız ki milletimize, vatanımıza zarar gelmesin.
Evet, şöyle gösterelim.
Heh.
Gördüğünüz gibi gerçekten Burç Restoran e, tam sosyal mesafe kurallarına uygun olarak masalarını hazırlamış.
Heh.
Hazırlamış. E, Seferihisarlı olarak Sığacık'taki bu nadide restorantımızın sahibini sizi kutluyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok size de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Evet, hazırlığını yapan e, kafelerden birindeyiz. Sizi bir tanıyalım.
Ben Çelebi Kafe'nin sahibi Tolga Tufan.
Evet Tolgacığım, e, bildiğim kadarıyla sen e, denizde de turlar düzenliyorsun.
Evet, evet. Senin de teknenin sahibiyim ben de.
Ancak e, nedir? E, gayet de güzel hazırlanmış. Şöyle gösterelim izleyicilerimize.
Evet, evet. E, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çok şükür yarın inşallah açacağız. Temizliklerimizi yapıyoruz. Kısmetse yarın sabah işimize tekrar başına geri döneceğiz.
Peki e, Tolgacığım şey yapacak mısınız? Denizde tur düzenleme
E, tabii tabii tabii. Yarın bir Haziran itibariyle turlarımıza başlayacak efendim.
başlayacak.
Selinda tekne turları yarın bir Haziran itibariyle start veriyoruz.
Peki söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Her şeyimizde hazırız diyorsun.
Hazırız.
Müşteriyi bekliyoruz.
Kolay gelsin efendim. Sağ olun.
Hadi size de kolay gelsin.
İyi günler.
Evet, şimdi de İzmir Bölgesi Balıkçılar Kooperatif Başkanı Metin Kaptan'la beraberiz. Kaptanım hadi gözün aydın.
Cümleten hepimize gözümüz aydın olsun. Küçük balıkçının gözü aydın olsun.
Yarın başlıyoruz.
Yarın başlıyor küçük balıkçımızın. Bilhassa altmış beş yaşta artık üzerimizin çok sıkıldılar.
Evet.
Çok da problem yaşıyorlar. Adamlar evde şimdi artık daraldılar. Çünkü bizim neden? Bizim balıkçımız denize çıkmadığı zaman hasta olur. dört aydan beri altmış beş yaştan yirmi yaşın altı denize çıkmadığından dolayı hepsi evde hastaydı.
Evet.
Onların şimdi artık onların şimdi artık gözü aydın olsun.
Evet, yarın böyle davullu zurnalı gideceğiz diyorsun.
Bütün şimdi tam Türkiye için söylüyorum bunu. Tam küçük balıkçı için konuşuyorum. Şu andaki.
Evet.
Hepimizin gözü aydın olsun. İnşallah hayırlısı olur. İnşallah bu dertten, bu beladan kurtuluruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyeceğim bir şey ne olsun inşallah. Birlik beraberlik içinde olalım. Başka bir şey istemiyorum. Bütün balıkçılarımız adına konuşuyorum. Birlik beraberlik olursak Türkiye'deki bütün sorunları aşarız. Yoksa aşamayız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.